Kürt olsan, Türk olsan ne yazar? Yani insan kalitesi önemli, insan önemli, değerleri önemli. Yani Kürt kardeşlerim katiyen zerre kadar şey yapmasınlar. Hani burada özel bir şey söylüyor değil.
Tabii tabii ya Kürt olsanız Kürdüm diyecektiniz yani.
Ama şahsımla ilgili sadece yani. Bütün bunlar niye oluyor ben bilmiyorum.
Ha bir sistematik mi var?
Yani ben bunun içinde, ben bunlar çocuklarıma yansıdı.
Bunu çünkü büyüğünü on yedi Aralık'ta yaşadık biz.
Çocuklarım başka yerlerden başka şeyler duydular, bana getirdiler falan. Yani o dinleme ile ilgili şeyler. Doğrusu ailemin içine kadar dinlendi yani.
Öyle mi?
Evet, yani öyle şeyler oldu.
O sanki şöyle bir şey değil mi hocam?
Ama burada önemli bir şey söyledi Sayın Bakan ya.
Ben, hı.
Yani bu dinleme işi, bu özel aile hayatlarına kadar
Dinleme konusunun biraz üzerinde duralım.
Yani benim aile hayatımla ilgili oldu, öğrendim sonunda yani bir şekilde. C D'si bir yerlere ulaştı.
Bu size karşı bir şantaj amacıyla kullanma girişiminde oldu mu yoksa sadece bilgi sahibi mi oldunuz?
Hayır, bana kullanılmadı ama başkalarına verildi.
araştırmalarda
İlgili, kendisiyle ilgili bir konuşma o ilgili kişiye <laughs> verildi yani. Öyle bir şey oldu.